Arkadaşlar herkese merhabalar. Burçların Serüveni sayfama hoş geldiniz. Şimdi sizlerle kolektif adına benim için ne hissediyor, ne düşünüyor, ne yapmaya çalışıyor, bunlara bakacağız kolektif adına. Şimdi eril dişil değil bu. Sadece erillerin dişillere karşı hisleri ve duygularından yola çıkaraktan yapacağız bunları. Kolektif adına diyorum ve başlıyorum. Başlamaya karar verdiğim anda bir kartım alttaki değişim vakti dedi. Yani değişime şu anda bütün kolektifteki eriller hazır görünüyorlar. Hadi bakalım. İlk önce duygularına bir bakalım. Duygularında ne var? Ne hissediyorlar? Kolektif adına açıyorum. Bu kartları daha önceden benim sayfamda EFSUNLU Tarotlar'da beni takip edenler bu kartları tanırlar. EFSUNLU Tarotların kartı bu. Özlem, mücadele ve adaletsizlik. Şimdi önce kalben düşündüğü şey özlemiş. Demek ki bizim bu açılımımız şu anda ilişkisinde sıkıntı yaşayan insanlara karşı yönelik bir açılım. Şimdi ruhen, bedenen ayrı olabilirsiniz ama ruhen dişil, eril sürekli dişilleri düşünüyor eriller. Yani hayal ediyor. Şu an ayrı bir ama ruhları birleşmiş bir şekilde belki de rüyalarında görüyor. Sıkıntılı bir dönemden geçtiği söylenebilir, kalben mücadele veriyor. Bu nedir? Ya sizlerin yani dişillerden görülen bir adaletsizlik var ya da tamamen kendi yaptığı adaletsizliğin bedelini ödüyor. Adaletsizliklerin bedelini ödüyor diyelim. Peki özlem kartını bize neden vermiş diye soralım. Bu da EFSUNLU Tarotların arkadaşlar. Bakalım özlem kartında aslında ne demek istiyor? Bir bakalım. Evet. Bazı durumlar varmış iyileştirilmesi gereken. Aslında belki de sizde bir problem yok. Siz bu adaletsizliği siz yapmadınız. Karşı taraftan gelen bir adaletsizlik var demek ki.
Bakın, sizi sevdiğini kabullenmiş, artık bazı şeyleri kabullenmiş, yaptığı hataları kabullenmiş. Evet, ben bu hataları yaptım, bu bedelleri ödüyorum, ödemem gerekiyor. Ben ona haksızlık yaptım, kalbi yaralı bıraktım diyor. Bakalım. Evet. Bir dedikodu sizin hakkınızda gelmiş bir dedikodu olabilir. Adaletsizliğin veya sizin bir yerde konuştuğunuz bir kelime kafasına dank etmiş olabilir. Çevresindeki patavatsız insanlar olabilir ve sizin hakkınızda bir dedikodu mahiyetinde, yani o rahat şu an, huzurlu, çok da kendi hayatına bakıyor demesi onun adalet sistemini değiştirmiş olabilir. Gecikmeleri bu yüzden olabilir. Ama kendisine bazı şeyleri kesinlikle kalben istiyor, bunun için mücadele veriyor ve alma verme dengesini, yani sevgiyi alma verme dengesini yapamadığını, size bu konuda size haksızlık yaptığını anlamış eriller. Peki, yakın gelecekte kalpte ne olacak diyelim. Evet, tutkulu bir birleşme olacak arkadaşlar. Gayet tutkulu bir birleşme olacak. Şu an bakın ben tekrar kartları söyleyeceğim size. O kadar birbiriyle meç geliyor. Bu yüzden Efsunlu Tarotlar kartımı seviyorum. Evet, şimdi bakın özlem, iyileşmek ve tutku dedi. Yani özlem iş, iyileşmeye veya sizin iyileşmenizi de bekliyor olabilir. Biraz sakinleşsin, biraz dinginleşsin, bakalım neler olacak kısmında da olabilir. Ama şu anda çok tutkulu bir şekilde size doğru adım atacak mı? Atacak arkadaşlar. Ne zaman atar kısmıysa şöyle söyleyeyim, onlu bir zaman dilimi içerisinde ayın 10'unda olabilir. Yani onlu onu teşkil edecek rakamlar içerisinde 20'si 30'u gibi. Ama bu ayın içerisinde birçok kişi adım görecek ve çok özlendiğini de bakın özlem, tutku ve arasındaki kart iyileşme. Demek ki gerçekten güzel zamanlar sizleri bekliyor olacak. Geldiğinde pişman bir şekilde zaten mücadele vererek gelecek. Kendisiyle belki mücadeleyi gerektirecek durumlar olacak ama sonuç itibariyle öyle bir gelecek ki Tutkuyla, özlemle, özlemiş ve pişman olan bir eril olarak karşınıza çıkacak. Tutsaklık. Bu insan zincirlerinden kurtulup gelecek. Yani zincirlere bağlı. Evli olabilir. İş durumundan dolayı gelemiyor olabilir. Sizi ihmal etmiştir bazı konular yüzünden. Hangi konuysa bu senaryo sizin bu tutsaklıklardan kurtularak gelecek, zincirlerini kırarak gelecek, özgürleşerek gelecek ve bu ilişkiyi gerçekten yaşanası bir şekilde getirecek size. Bitme nedeni ne gelecek olursak, hani ilişkim niye buraya kadar geldi? Onun açısından, onun kalbinde aslında bu ilişki neden bitti diye sorgulanıyorsa eğer, arada bir dedikoducu var. Yani bu da sizin arkadaşlarınızdan biri olabilir. Onun kendi arkadaşlarından dolayı olabilir. İnsanları anlayamıyoruz ve tanıyamıyoruz bazen. Bazen içimizde o kadar böyle kıskançlık arzuları oluşuyor ki hani biz bu kıskançlık arzularına dur diyemiyoruz. Bu da büyük bir sıkıntı aslında. Yani onun çevresinden ya da sizin çevrenizden ufacık laf bile sinek küçük tabiri caizse ama mide bulandırıyor. Yani bu tarz bir şey olmuş. Çünkü bu dedikoduyla bağlantılı, evet size adaletsizlik yapılmış burada. Ve karşı taraf bakmış, izlemiş. Hani bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım. Bu lafı yapar, bu söyleyen o mu diye. Yani şimdi bakmış, izlemiş, aslında sizden tamamen uzaklaşmamış. Yani bu eğer bir dedikoduya bağlı gittiyse, karşı taraflardan bir kişi sizin için karşı tarafa bir laf götürdüyse size adaletsizlik yapmış ama ona da dediğim gibi sinek küçük ama midesini bulandırmış. Dedikodu gerçekten arkadaşlar kötüdür. Gerçekten kötüdür. Hem ağzınızı kirletir hem evinizi. Evet, şimdi bir bakalım daha bize nasıl cevaplar verecek. Peki özledin ama gerçekten geliyor musun? Yani bir daha bu olaylar yaşanır mı? Merak ediyoruz. Şu anda bu durumla alakalı şimdi söyleyeceğim, hepsini çekeceğim önce. Ya inanın o kadar şey çıkıyor ki, met çıkıyor ki yani birbirine. Çünkü kendisiyle yüzleşiyor. Bakın kendisiyle yüzleşiyor. Acaba gerçekten bu mu? Ben bunun için mi yaptım? Yani nasıl böyle bir ilişkiyi durdurabildim? Nasıl vazgeçebildim belki de. Çünkü bunu özlem ve tutkuyla yapıyor. Kendisiyle yüzleşiyor.
Belki de kendisini sorguluyor. Neden vazgeçemiyorum ben bundan diye. Bu dişilden neden vazgeçemiyorum? Demek ki ona gerçekten güzel bir aşk, güzel bir sevgi, samimi bir sevgi vermişsiniz. Çünkü burada bir vazgeçememek var. Burada bir vazgeçememe, vazgeçmeyi istememe gibi bir durum var. Ve gelecek olursak yan tarafındaki tecrübe kartımız. Merdivenleri, sizin merdivenleri basamak basamak çıkmış. Basamak basamak. Bakın mücadele, kabullenmek, tutsaklık ve tecrübe. Yani tutsak edindiği şeylerden bazı şeyleri kabullenmiş. Evet, ben bunun için mücadele vermek istiyorum. Bu ilişki için mücadele vermek istiyorum. Burada kendisiyle yüzleşiyor. Tutkularından, özleminden kendisini sorguluyor. Hani ben neden vazgeçemiyorum diyorduk ya burada. Burada da bunun için mücadele veriyor. Ve artık kabul etmiş. Sizi bünyesinde, kalbinde bir yere oturtmuş ve kabul etmiş durumda. Tutsaklık dediğimiz zaman artısına çektiğimiz kart tecrübe kartı. Yani bunları bir daha yaşamamak için aslında kendisiyle yüzleşip tecrübe etmeye çalışıyor. Yani bu şekilde bir daha mutsuz olmak istemiyor aslında karşı taraf. Ama gel gelelim. Şimdi ilişkiyi hem bitirip de hem de elini kolunu sallaya sallaya bu kadar sancıyı yaşattıktan sonra gel gelelim hiç kimse aa ben geldim deyip de karşısındaki kişinin hoş geldin, sefalar getirdin diyeceğini bekleyemeyiz, değil mi? Beklenemez yani. Bu imkansız bir durum olur. Bunun için ego çalıştırıyor arkadaşlar. Bunun için kendisine set çekmiş. Bunun için ego çalıştırıyor. Çünkü sizin de ona deminki dediğim gibi hoş geldin, sefalar getirdin, iyi ki geldin demeyeceğinizin farkında. Çünkü illaki hesaplaşmalar ve sorgular olacağının farkında. Bunun için de güzel bir ego çalıştırıyor. Peki nasıl davranmalıyız diyelim. Sana nasıl davranmalıyız? Yani seni ben dişiller adına soruyorum. Seni ben kazanmak istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. Seni nasıl affedeceğimi ben de bilmiyorum. Peki biz nasıl davranmalıyız? Bakın şimdi size göstereceğim. Ne kadar match geldiğini anlayacaksınız. Size de tecrübe geldi. Ona tecrübe gelmişti, bunları tecrübe ettim. Aynı şey size de geldi. O da tecrübe ediyor. Siz de yaralarınızı sarıyorsunuz bu durumda. Demek ki siz de yara almışsınız. Hani o ne kadar özlerse özlesin, ne kadar kendisiyle yüzleştiyse yüzleştiyse sizin kırılan ve onarmaya çalıştığınız kalbinizle eşdeğer olamaz diyor.
Ama bu şu demek, stratejiyi elden bırakma, yelkenlerini çabuk suya indirme diyor. Bir A planın, B planın, C planın olsun çünkü o darbeyi bir kere yedin. İşte uslan diyor, tecrübe ettin çünkü. Çünkü o tek başına yaşadığın anları, kendini ifade edemediğin durumları sen yaşadın. İfade etmene bile belki izin vermedi. Belki sen hala aranızın birinin bozduğunu bile farkında değilsin ki. Çünkü sana bir hesap verilmedi. Öylece çekti gitti belki de. İşte bunu aklına getir diyor ve her zaman bir strateji kur. Buradaki tilkiyi her zaman canlı tut. Ve gelelim egodan ben huzursuzum. Bu evli olabilir. Bakın evli bir kişi olabilir. Onun huzursuz olduğunu, aslında o kişiyi sevmediğinin farkında da olabilirsiniz. Ya da buradaki iki arkasına dönmüş huzursuz kişi sizsiniz. Yani diyor ki bunu yaptığın hataları tecrübe, strateji. Bunu yapmışsın. Arkanı dönmüşsün. Şimdi biz kızlar bazen şöyle yapabiliyoruz. İlişkiyi denemek adına bitti. İşte artık istemiyorum ama dönebiliyoruz. Ve bu erkekleri çok mutlu eden bir durum değil. Aksine gerçekten olmuyor mu diye sorgulattıracak bir durum. Hani acaba haklı mı söylüyor? Acaba benim göremediğimi o mu görüyor? Demesini sağlayan durumları yapıyoruz bazen. Bazen kıskanıldığımızı veya önemsendiğimizi görmek için çok yanlış da davranabiliyoruz. Peki bu konu üzerinden gidecek olursak böyle bir durum olmuş. Siz karşı tarafa bu konuda huzursuzluk vermişsiniz. Ayrıyeten bu yaptığınız hareketi yaptıysanız böyle bir şey. Eğer dediğim gibi evliyse karşı tarafta zaten huzursuzluk var derim. Yani karşı taraf evliyse, eril evliyse zaten huzursuz. Zaten hani burada bir tane tamamen zincirlerinden kurtulma olayı vardı ya şurada. Tutsaklık vardı. Bakın şöyle bükeyim kartı. Bakın zincirlerinden kurtul. Belki de bu egosu bu eksik bir yan olarak da kendisinde görüyor olabilir. Ama diğer yandan sizin gerçekten olumsuz konuşmalarınız veya düşünceleriniz veya denemek için Ona bir takım sözler sarf etmeniz ve karşıdaki insana da örnek veriyorum. Bu benim arkadaşım, siz onun yanında bir şeyler söylediniz. O da gitti belki ona söyledi. Yani ve ya bu böyle demişti, gerçekten yapmış olabilir mi? Ya da gerçekten biz gerçekten anlaşamıyor muyuz? Sürekli ayrılalım diyor. Acaba gerçekten yapamıyor muyuz? Olayı bu duruma taşımış olabilir arkadaşlar. Şimdi şeye geçiyorum. Hani bu ilişki ne diyelim, ne soralım? Canlı yayında değil ki soracağımız soruları belirleyeyim ama zaten birden çok kişi yüklendiği için sorulara canlı yayın çok hoşuma gitmiyor. Çok yani önceden bir tecrübe denemiştim. Pek yapamadığımı gördüm o işi. Ben sizin yerinize sorayım o zaman. Tecrübe neyi gördü bende? Yani görmem gereken şey neydi onunla alakalı? Ama diyelim, yoksa onun düşüncelerini soruyoruz ya, biz zaten kendimizi biliyoruz. Ona sormamıza gerek yok. Peki sonuç itibariyle bu ilişkinin sonu neye varacak? Öyle diyelim çünkü bu kolektifin sanki arasını birileri bozmuş. Bu kolektif erkeği kendisini farklı kıskandırmak adına, kıskanıldığını anlamak adına, önemsendiğini anlamak adına sanki bazı olumsuz cümleler kullanmış. Bu kolektif tamamen buna yönelik arkadaşlar. Senaryonuz bundan farklıysa hiç dinlemeyin. Bakın. Size şöyle söyleyeyim. Şimdi bu kolektif çok şanslı. Tekrar bildireyim. Evet, haksızlıklar yapılmış olabilir. Aslında kendini ifade edememiş dişiller olabilir. Ama bu işin sonu başarı. Keşke çok rahat gösterebilsem. Burada çok güzel boynuzlarında böyle ışıl ışıl boynuzları olan bir geyik. Başarı kazanmış bir ilişki. Bunu yaşamanız gerekiyormuş. Yani işin bu tarafını da görmeniz gerekiyormuş. Bazen kader bizi elimizde olmayan nedenlerle bizi alıp farklı bir yere koyabilir. Gerçekten bunu çok samimi söylüyorum. Acı da olsa, acı bir tecrübe de olsa bu bize bu başarıyı kazandırmak için bunu yapabilir.
Ve burada sanki böyle bir durum var. Geliyor mu? Cevabı evet, geliyor. Peki gelince ne olur? Bu stratejiyi güdersen. Bu stratejiyi güdersen. Ne olur biliyor musunuz? Bağlılık. Köklerle bağlılık. Bakın şurada iki tane çift vardır aslında. Şöyle mi göstermem gerekiyor? Görebiliyor musunuz? Şöyle iki tane çift var. Dişi ve erkek. Ve muhtemelen ayın bu konumları, bana gördüğüm şu konumlar şimdiki yaşayacak olduğumuz dolunay aksında gösteriyor. Yani bu ay içerisinde çok güzel artık tamamen iyileşmiş bir ilişkinin içerisine tekrardan bombayı patlatıp girebilirsiniz. Neden girebilirsiniz? Anahtarınız var çünkü. Artık sizin beraber, tabii ki de herkes için geçerli olmayacak kolektif bir bakım ama ben şunu söyleyebilirim ki burada dinleyenlerin, bu kolektif için olanların, bu durumları yaşayanların %100 evlilikleri var arkadaşlar. Aynı kapıda, aynı yönde, aynı safta durma durumları olacak. Ben herkese teşekkür ediyorum. Ama sizin için pardon bir tane böyle sevgi kartı çekmek istiyorum. Bakalım yanınızda olmak isteseydi ya da olsaydı sizin için düşünceleri ne olacaktı diye bir kart seçmek istiyorum. Bakalım bu kolektif için, buradaki kolektifler için yanlış söylemler, sevgisini ifade ederken, karşı tarafın sevgisini sınarken yanlış sözleri ifade edenler için, dedikodusu yapılıp aradan ayrılmalarına neden olunanlar için, bu kolektif için olsun. Senaryosu farklı olanlar almasın ve kabul etmesin. Çünkü herkesin hayatı, herkesin senaryosu farklıdır arkadaşlar. Ve bundan sonra buradan bu kartlarım üzerinden gideceğim. Özellikle ikili ilişkiler bakımından. Bakın. Partneriniz bir karar vermeye oldukça zor buluyor. Onun için bu sadece ilişkinin kendisiyle değil, sizinle birlikte alacağı yepyeni bir yaşam evresiyle ilgilidir. Peki, biz ne dedik burada? Bakın, kartlar gerçekten match geliyor. Bunu dinleyecek olan insanlar, kalpleri temiz olan insanlar. Bu video karşınıza çıktıysa ve siz bunu tıkladıysanız kesinlikle siz bunları yaşayacaksınız. Çünkü hem kartlar match hem çektiğim sevgi kartları match geliyor.
Bakın, kalbi size açık, zihni doğru olanı fısıldıyor ama her zaman sessizce olmasına izin vermeyi tercih ediyor. Susmayı tercih etmiş, beklemeyi tercih etmiş arkadaşlar. Çünkü işler ters giderse bu vicdan azabından kurtulamaz. Burada sanki böyle ayrılmak, birinden ayrılmak ya da bir şeyleri tamamen farkına varıp özgürleşmek, belki de çok şey cümleler kullandı. Yani nasıl diyeyim size? Arkadaşları ona böyle olmuş dediği o yalan bilgileri verenlerin yanında ama benim için de zaten yoktu, asla da olmaz bu saatten sonra deyip büyük cümleler de kullanmış olabilir. O yüzden hani kendi egosuyla, ego da var çünkü burada vicdan azabı ayrı ama ego da burada çalıştırılan bir cümle bu. Geçmişte o kadar yaralandı ki zihnine hala aynı şeylerin korkusu onu düşünce döngüsüne hapsediyor. Sana olan sevgisi onu korkutuyor. Burada ne dedik? Özlem dedik, tutku dedik, başarı dedik, kendisiyle yüzleşme dedik. Bu videonun başından beri izlediysen zaten bu sözleri, bu cümleleri benim ağzımdan kartları açtığımda duymuşsundur. Evet, çok güzel bir bakımdı. Ben çok memnun oldum. Bakarken de çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken çok güzel keyif alırsınız. Mutlulukla kalın, aşkla kalın ve inanın sevgiye dünyaya açtığınız müddetçe dünya da size sevgisini açacaktır. Olumlu düşünmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar dilerim.